Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wow adlı bir oyun oynuyoruz. Maç. Çal. Kış. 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 Şık. Büyük. Öykü. Öykü dursun. Öykü. Öykü. Bazen ses kaydı gerekiyor bana. <clears throat> O yüzden bazen yanlış biliyorum. <clears throat> Mısır. Bitti. Tamam, şimdi geç dördüncü bölüme. Büyük gizemler. Çile. Çel. Çel, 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 çel. Ve şu an, şu an bu arada ses kaydediyorum. <clears throat> İnanamazsınız, ses kaydediyorum. <clears throat> Koy. Şu an vallahi ses kaydetmeye pişman oldum. dokuz dakikalık videomuz var. Bu dokuz dakika bir video. <clears throat> Yani ben ben sizi videosuz bırakmamak için e, okula dokuz dakika geç kalacağım galiba. Ama belki eve geldiğimde size size devam ettiririm bunu. Yarın bu arada sınavlarınız başlamış. Başarılar. Bizim de sınav var. Hem de iki tane, bir deneme sınavı, bir hikaye sınavı. Berbat. Ben bitireceğim. Yok, ben bitireceğim ha. Yok. <laughs> Nasıl Koy. Kardeşimin her zaman söylediği bir, bir şey. İler, ileride görünmez kalem, kalem videosu da gelecek. <clears throat> O video, o videoda görünmez kalem nasıl kullanılır, nasıl bir şey falan. Tabii bu Türkiye'de. Yurt dışından getirtirseniz daha büyük. Türkiye'de <clears throat> küçük olanlardan bulursunuz. Bu arada yeni TikTok hesabı açtım. Kendime TikTok hesabı açtım. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Bir, bir tane video yükledim. <clears throat> Takip etmeyi unutmayın. Ona göre. Hesabı takip etmeyi unutmayın. TikTok hesabımı. Bunu nasıl yapacağım? Uyku. Nasıl şaka? Uyku yazsam <clears throat> olmayacak. Korku. Korku yapsa korku olması için vallahi çok erken. <clears throat> Adam. Adam. <laughs> Adam. Madam. Madam mı? Madam ne alaka? Çizgi film izlersin ve her şeyi unutursun. Anlık ben. <laughs> Videoya yorum atmayı unutmayın. Belki belki yanlışlıkla video videoya yorum yorumumu kapatmış olabilirim. Onun yerine like atabilirsiniz. Ve diğer videolarıma bir yorum atabilirsiniz. Ne oynamamı istiyorsun? Ne oynayayım onu söyleyeyim, ben oynarım. Kanalın adı Mobil Oyungo. Bir de bir de kana kanalın açıklamasını görün. Çok güzel. Vallahi açıklama çok güzeldir. Orada açıklama çok güzeldi. Şöyle bir şey yapıyor. Gel sizinle oyun bir birkaç oyun oynayalım yazıyordu. <clears throat> Yani kanalın adı Mobil Oyungo olunca ben. <laughs> Arkadaşlar normalde beş dakika çekerim ama canım istedi yani. Ne yapayım, sizi eğlendirmek için her, her zaman bu hasta olabiliyorum ama her zaman hasta olmuyorum. <clears throat> Ama hasta oluyorum yine. <clears throat> İleride vallahi yüzümü gösteririm ha, ona göre.
Sadece birkaç arkadaşıma YouTuber olduğumu söyledim ve kimliğimi biliyorlar. O yüzden o yüzden öğrenmek istiyorsanız öğren öğreneceğiniz. Yani abone olun, öğrenin. Şu anlamda harika yazmışsınız. Uy, üç dakikamız kaldı. Olur ya. Şat. Ara. Ara ara. <clears throat> Ay, ay, ay. Kollarım ağrıyor ha sabah. Sabah saat dokuz sekiz gibi uyandım. Taç. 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 Ç- Tıça. Tıça olmaz. Vallahi hiç olmuyor. <clears throat> Çocuklar bu videoyu izlemek istiyorsa izlesin, izlemek istemiyorsa izlemez. Vallahi onlar ona kalmış. Arkadaşlar e, videoda biraz konuşmayacağım. Şimdi biraz konuşmayacağım. Arkadaşlar geri döndüm. Kıyafetleri aradım, yoktu. Bulamadım. Of. Onu asla bulamam. Biraz zorlanacağım. Keşke. Oynamamı istediğiniz gerçek, gerçekten bir oyun varsa o oyunu oynarım. Bir. Siz, siz beni izlemelisiniz. İki. Arkadaşlar bu kanal bu kanal vallahi <clears throat> artık kapanacak yaz tatilinde herhalde. <clears throat> Kapatılmayacak ama yeni bir kanal açılacak. P C Oyun Go, yani P C Oyun Go. Go. Bilgisayar.